Kırkpınar'da en çok merak edilen seyirci alınacak mı, alınmayacak mı? Onu baştan söyleyeyim. Evet, seyirci alınacak.
altı yüz altmışıncı Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri için beklenen haber geldi. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Er Meydanı'na kapasitelerinin üçte biri kadar seyirci alabileceklerini belirterek, Tarihi Kırkpınar Er Meydanı'nın on üç bin koltuk kapasitesi var. Bunun üçte biri olan yaklaşık dört bin üç yüz civarında seyirci alacağız dedi.
Bu yıl Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin altı yüz altmışıncısını dokuz, on, on bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihlerinde Kırkpınar'ın ebedi yeri olan Sarayiçi Er Meydanı'nda gerçekleştireceğiz, yapacağız. Tabii yağlı güreş seyircisinde büyük bir özlem var. Pehlivanlarda büyük bir özlem var. Güreş Federasyonumuzun desteğiyle, katkılarıyla, Yağlı Güreş düzenleyen Kentler Birliği'nin katkılarıyla ve Edirne Belediyesi'nin organizasyonunda her zaman olduğu gibi inşallah altı yüz altmışıncı Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerimizi gerçekleştireceğiz. Bu Kırkpınar'ımızda üç bin civarında pehlivan bekliyoruz. yüz on tane hakemimiz görevli olacak. sekiz cazgırımız görevli olacak. Tabii diğer görevleri saymıyorum. Kırkpınar'da en çok merak edilen seyirci alınacak mı, alınmayacak mı? Onu baştan söyleyeyim. Evet, seyirci alınacak. Federasyonumuzun <clears throat> gerek Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla gerekse Sağlık Bakanlığı'yla yaptığı görüşmeler, bizim taleplerimiz e, sonucunda kapasitemizin üçte biri oranında seyirci alınmasına izin verildi. Tarihi Kırkpınar Er Meydanı'nın on üç bin koltuk kapasitesi var. Bunun üçte biri olan yaklaşık dört bin üç yüz civarında seyirci alacağız. Hangi şartlarda, hangi koşullarda alacağız? İçişleri Bakanlığımızın yirmi yedi Haziran'da çıkarmış olduğu kademeli normalleşme üçüncü etap konulu genelgenin üçüncü maddesinde konser, festival, gençlik kamp, kampı gibi etkinliklerine, etkinliklere kişi başına asgari açık alanlarda dört metrekare kuralına uymak ve salgın yönetim ve çalışma rehberinde belirtilen kural ve esaslar ile temizlik, maske ve mesafe prensiplerine uyulmak kaydıyla izin verilecektir diyor. Biz de yine bu e, rehberde yer alan kurallara temizlik, maske ve mesafeye uyarak ve girişte tabii ki bu rehberdeki çalışma e, koşullarına e, ateş ölçerek e, altı yüz altmışıncı Kırkpınar'a kapasitemizin üçte biri olan dört bin üç yüz civarında e, seyircimizi alacağız.